Kendine inanmaya başlayana kadar kendine ait bir hayatın olmayacak. Kim bilir kaç insan kendine inanamadığı için kendi olamadan başkalarının kendisi için seçtiği hayatı yaşayarak mutsuz, umutsuz bu dünyadan çekip gidiyor. Neden hep aynı döngüyü yaşarız? Aynı kısır döngü içinde döner dururuz. Bizde kırılması gereken nedir? Özümüzü fark etmemize engel olan ego mu? Yaşadığımız olaylardan ders almayışımız mı? Bu yüzden mi hep aynı tekrara düşeriz? Farkındalıkla baktığımızda ancak fark ederiz aslında. Bunu neden yaşıyorum demek yerine bende ne var da ben bunları yaşıyorum? Neden bunlar benim başıma geliyor? Bende düzeltilmesi gereken nedir? Ya da ben neye hazırlanıyorum? Hangi görev ve sorumluluk için bu hazırlığım? Çünkü önümüze çıkan her durum ve olay aslında bizi güçlendiren ve geliştiren basamaklardır. Yaşadığım bu durumun içinde nasıl mucizeler saklı dediğimizde o zaman kendi içimizdeki mucizeyi görürüz. Çünkü mucize biziz. Dışarıda bir mucize yok. Sadece senin kendinin bir mucize olduğunu hatırlamaya ihtiyacın var. Hala hayattasın ve her sabah yeniden uyanıyorsun ve bu yaşamda var olduğun sürece hiçbir şey için geç değil. Bundan sonraki yılların muhteşem olsun.